Meyhaneleri seveceksin. Kumarhaneyi, kerhaneyi seveceksin. Korkmayacaksın hapishaneden, hastaneden, mastaneden. Yakaladın mı o anı, itler gibi yaşayacaksın. Rakı içer gibi, kadını okşar gibi, kana kana ve az önce mahpusluktan kurtulmuş, sayrıdan sıyrılmış mut sarhoşluğuyla. Meyhane, kumarhane, kerhane. Aldırma oğlum, düş kırbaçtır yaşamın ipneliğine. Söyle bir limon, bir tabak maydanoz, <laughs> nane, bir duble rakı. Haydi şerefe. Bu da ölmüş dününe bahane.